Antalya'nın Manavgat ilçesinde kendi ülkesinden kadınlara zorla fuhuş yaptırmak suçundan yakalanan yabancı uyruklu Türk vatandaşı kadın çıkartıldığı mahkemece tutuklandı. Zorla fuhuş yaptırıldığını söyleyen kadınlarsa göç idaresine teslim edildi.
Side'de zorla fuhuş yaptırıldığı ihbarı Antalya İl Jandarma Komutanlığı Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticareti Şube Müdürlüğü ile Side Jandarma Karakol Komutanlığı ekiplerini harekete geçirdi. Ekipler Özbekistan uyruklu üç kadının bir erkekle buluştuğu sırada operasyon düzenledi. Şahsın kadınları tanımadığını, fuhuş yapmak için para karşılığında anlaştıklarını söylemesi üzerine kadınlar Side Jandarma Karakolu'na götürüldü. Üç kadın alınan ifadelerinin ardından sınır dışı edilmek üzere Antalya İl Göç İdaresi Müdürlüğü geri gönderme merkezine teslim edildi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında kadınlara zorla fuhuş yaptırdığı iddia edilen Özbekistan uyruklu Türk vatandaşı bir kadınsa gözaltına alındıktan sonra sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.